Hocam merhaba. Nasılsınız? Hatırladınız mı beni?
Hangi okul?
Hatırlamamanız çok normal hocam. Binlerce öğrenci okutmuşsunuzdur belki. İstiklal Ortaokulu.
İstiklal. Aa, demek ki oradaydın. Daha dün ne yediğimizi bile hatırlayamıyoruz. Kusura bakma.
Estağfurullah hocam. Sizi gördüğüme çok sevindim. Çünkü siz benim hayatımı değiştirmiştiniz.
Allah Allah, öyle mi?
Haydi çocuklar, haydi koş. Gir sınıfına, ne bakıyorsun? Kapat kapıyı çabuk. Gir. Kapat. Geçen hafta bir hırsızlık oldu. Dedim getir. Affedeceğim. Yok. Şimdi de arkadaşınızın saati çalınmış.
Günah, günah.
Anlaşıldı.
Hocam belki başka sınıftandır.
Sıramın altında çantamdaydı hocam.
Merak etme, bulacağız. Şimdi bir üst araması yapacağım. Ali, sen koridorda bekle. Talha, sen de gel otur. Kızlar, sizler de şu duvarın önünde gözleriniz kapalı. Sıra olun. Hadi hepiniz, hadi duvara. Şimdi herkes tahtaya çıksın. Herkes! Yüzünüz tahtaya dönük olsun. Gözlerinizi açmayın. Tahtaya! Hadi, hadi! Gözlerinizi kapatın. Önce sizi arayacağım, sonra çantalarınızı. Ben söyleyene kadar hiç kimse kımıldamayacak. Hiç kimse. Sakın gözünüzü açmayın. Açanı cezalandırırım.
İşte benim hayatımı değiştiren şey o zaman oldu hocam. Siz bana hiçbir şey demediniz. Hiç kötü bakmadınız. Hatta hissettirmediniz bile. Ben de o günden sonra hırsızlığı bıraktım. İyi bir insan olmak için yemin ettim. Hatırladınız mı hocam o olayı?
Hatırladım, hatırladım. Saat çalınmıştı. Ama seni hatırlamıyorum çünkü ben o saati o zaman ararken gözlerimi kapatmıştım. Madem öğretmen oldun, o zaman sana nasıl davranılmasını istiyorsan sen de öğrencilerine öyle davran. Çünkü ben de öyle yapardım. Benimki geldi. Kusura bakma.
Estağfurullah hocam.
Başarılar diliyorum. Allah'a emanet ol.
Siz de hocam.